Zozi balık ve Bori balık. Bir zamanlar denizin derinliklerinde rengarenk balıklar yaşarmış. En küçük balık olan Zozi balık her zaman yeni şeyler öğrenmek istermiş. Ama deniz o kadar büyükmüş ki bazen Zozi balık kaybolurmuş. Bir gün Zozi balık büyük bir mercan kayalığının arkasında parlak bir şey görmüş. Bu çok renkli bir kayalıkmış. Hemen yanına gitmek için yüzerken en yakın arkadaşı olan Bori balığı görmüş. "Bori, hadi gel, yeni bir şey buldum" demiş. Bori balık hemen Zozi balığın yanına gelmiş. Birlikte parlak ve renkli mercan kayalığını keşfetmeye başlamışlar. Kayalığın arkasında sarı ve turuncu balıklar, yeşil yosunlar, parlayan deniz taşları varmış. Bori balık ve Zozi balık endişeyle birbirlerine bakıp yavaş yavaş yüzerlerken en sonunda en büyük balık olan beyaz balığı görmüşler. Beyaz balık onlara gülümseyerek "Merak etmeyin, burada kimse kaybolmaz. Çünkü birbirimize hep yardım ederiz" demiş. Zozi balık ve Bori balık birbirlerine sarılmışlar ve çok mutlu olmuşlar. O günden sonra Zozi ve Bori her zaman birbirlerine yardım etmişler. Keşfettikleri yeni yerleri birlikte gezmeye başlamışlar ve denizdeki diğer balıklar da arkadaşlarının birbirlerine nasıl yardım ettiklerini görüp onlardan çok şey öğrenmişler.